Yedigöller Milli Parkı'nda sonbahar mevsimi doğa ananın sanatıdır. Diğerleri sadece mevsimdir. Yedigöller'de usta ressamların fırçasından çıkmışçasına önünüzde uzanan sonbahar manzarası o sanatı gözler önüne seriyor. Yedigöller'i gören herkesin dilindeki ortak betimleme doğanın yüksek sanatı renk cümbüşüdür. Yedigöller'in oluşum hikayesi yazılırken hidroloji, jeoloji, biyoloji gibi bilim dallarına ihtiyaç duymuştur. Burada her mevsim başka güzel, sonbaharı ise anlatılmaz yaşanır. Renklerin farklı tonlarını doğada bir arada görmek isteyen ziyaretçiler kamp yapıp çadırlarını kuruyorlar. Yedigöller Milli Parkı'nda sonbaharda usta ressamların tuvalinden çıkmış görüntüler sunuluyor. Vazgeçilmez doğası ve eşsiz manzarası ile gören gözleri büyülüyor. Bölgenin jeolojik olarak doğuşunu sağlayan Alpin orojenezi ve sonrasında gelişen Kuzey Anadolu fayı, Kuzeydoğu, Güneybatı uzanışlı birbirine paralel derin vadi ve yüksek sırtlar oluşturmuştur. Bu bölgede yer şekilleri, vadiler ve sırtlar, faylar öncesi jeolojik olayların yarattığı yer şekillerinden çok daha basık ve düşük rölyeflidir. Genel olarak kuzeydoğu-güneybatı uzanışlı şekilde birbirini izleyen sırt ve vadilerin kuzeye doğru daha fazla kot farkı oluşturduğu, giderek yükseldiği görülür. Doğa yürüyüşçüleri ve kamp meraklılarının da tutkusudur Yedigöller. Gerek oksijen bolluğu, gerekse sunduğu görsel şölen macera meraklılarını Yedigöller Milli Parkı'na çekiyor. Yürüyüş yapmak isteyenler için kolay, orta ve zor seviyede parkurlar bulunuyor. Park alanına girmeden evvel yapılacak ilk iş manzara terasına çıkıp bölgeye tepeden bakmak olmalıdır. Milli Park içerisindeki farklı büyüklüklerdeki kayın, karaçam, meşe ağaçlarıyla çerçevelenmiş olan gölleri Kapankaya manzara terasından görmek mümkün.
Özellikle büyük şehrin stresinden kaçan günübirlik tatilciler için de park ilgi odağı olmayı sürdürüyor. Ziyaretçi sayısı arttıkça bölgenin korunması adına çeşitli önlemlerin alınması da zorunluluk olmuş. Milli Park alanında tüplü dahi olsa mangal ve semaver yapmak yasaklanmış. Ziyaretin yoğun olduğu hafta sonlarında ise trafik sorunu bu bakir bölgede de ortaya çıkıyor. Jandarma ekipleri trafiği düzenlemekte hayli zorlandığı gözleniyor. 1642 hektar büyüklüğündeki Yedigöller Havzası 1965 yılında Milli Park olarak korumaya alınmış. Kuzeyden güneye 1500 metre mesafede sıralanmış, irili ufaklı 7 heyelan set gölünden meydana geliyor. Milli Park bünyesinde bulunan bu göller Büyük Göl, Serin Göl, Derin Göl, Nazlı Göl, Küçük Göl, İnce Göl ve Sazlı Göl'dür. Göllerin en büyüğü olan Büyük Göl'ün en derin yeri 15 metre. Derin Göl, 20 metre uzunluğundaki akan bölümü ile Büyük Göl'e bağlı platonun en geniş gölü ise Nazlı Göl. Bolu il merkezine 44 kilometre uzaklıkta olan bölgeye toplu taşıma aracı bulunmuyor. Artan talep nedeniyle sıcak asfalt yol yapılmış ancak inişli çıkışlı ve keskin virajlı yollarda deneyimi olmayan şoförler için bu yol zorlayıcı olabiliyor. Farklı tur şirketleri bölgeye toplu geziler de düzenliyor. Yedigöller doğanın tablosudur. Hafta sonu güzel bir gezi yapmak isteyenler için, özellikle fotoğraf meraklıları için kelimenin tam anlamıyla masal gibi bir etap. Bolu Yedigöller. Hem Ankara'dan hem de İstanbul'dan ulaşımı çok kolay olan Yedigöller'e günübirlik bir gezi yapmanız yorgun bedeninize iyi bir terapi olacak. Özellikle sonbahar mevsiminde Yedigöller Milli Parkı ziyaretçilerine eşsiz renkli manzaralar ve huzur sunuyor. Doğa ana tüm güzelliğini Yedigöller'e sunmuştur. Sarı, turuncu, yeşil ve kırmızının her tonu insana inanılmaz huzur veriyor. Rengarenk ağaçların göle verdiği yansımalar ise anlatılmaz. Yedigöller Milli Parkı giriş ücretlidir. Otomobil ile gidenler ayrıca ücret ödemek zorunda. Milli Park içerisinde kamp alanları var. İsterseniz gece konaklamak için çadır kurabilirsiniz.
Yedigöller Ulusal Parkı orman denizidir. Burada hazan mevsiminin büyüleyen tüm renkli güzellikleri yaşanıyor. %65'i ormanlarla kaplı, Bolu'nun doğal hoşluklarıyla namlı Yedigöller Ulusal Parkı kent merkezine 45 kilometre uzaklıktadır. Yedigöller'de yeşil, kahverengi ve sarı tonlarının renk eğlencesinde yerli ve yabancı turistler göllerin etrafında yürüyüş, piknik alanlarında piknik yaparak, kamp alanlarında çadır kurarak, şelale, Dilek Çeşmesi, Gülen Kaya bölgesinde büyüleyen tabiatı fotoğraflayarak tatillerinin sevincini çıkarıyor. Bu belgesel filmimiz eşliğinde bizimle Yedigöller'de sonbahar renklerine yolculuğa çıkın. Gerçek coğrafyayı görün ve elinizle değil ayaklarınızla yazmaya başlayın. Yılın tüm zamanında yeşilin her tonunu barındıran doğal güzellikleriyle ünlü Bolu Yedigöller Milli Parkı'nda hazan mevsiminin gelmesiyle sararan yaprakların güzel görüntülerinde meditasyon ve yoga yapın, rahatlayın. Yedigöller Milli Parkı, bilimsel inceleme ve araştırmalar içinde kuvvetli bir altyapıya sahiptir. Başta zambak, siklamen, çiğdem ve orkide olmak üzere toplam 236 adet bitki türünü içerir. Milli Park, Türkiye'nin en güzel karışık doğal ormanlarına da sahiptir. Meşe, gürgen, kızılağaç, karaçam, sarıçam, köknar, karaağaç, ıhlamur ve porsuk gibi değişik tür ağaçları da bulunur. Bölge, barındırdığı ölü ağaçlar ile biyolojik çeşitliliğin devamını sağlamaktadır. Yaban hayvanlarından ayı, yaban domuzu, kurt, tilki, dağ kedisi, vaşak, porsuk, sansar, sincap, geyik, karaca ve tavşan vardır. Milli Park sahasında yabani ördek, yabani güvercin, ağaç kakan, üveyik, bıldırcın, çulluk, sığırcık, alakarga ve keklik gibi yüzün üzerinde kuş türü tespit edilmiştir. Bu özellikleriyle Yedigöller Milli Parkı tam bir doğa cenneti durumundadır. Mayıs-Eylül dönemlerinde Büyükgöl ve Deringöl'de sportif olta balıkçılığı yapılabilmektedir. Göllerde göl alası ve gökkuşağı alabalığı bulunur.
Görülebilecek yerlerin başında Yedigöller Milli Parkı'nın güneyinde bulunan 1380 metre yükseltideki Kapankaya Tepesi'ndeki seyir terasından gölleri ve vadideki eşsiz sonbahar güzelliklerini görmek mümkündür. Bu güzergah üzerinde anıt ağaç ve Pisagor ağacı bulunmaktadır. Ayrıca Milli Park içindeki Gülen Kayalar, şelaleler, Dilek Çeşmesi ve Geyik Üretme İstasyonu görülebilir. Batı Karadeniz bölgesinin oldukça engebeli bir yöresinde bulunan Milli Park'ta irili ufaklı göller, orman denizini andıran zengin bitki örtüsü, göllerde yaşayan alabalıklar ve bu değerlerin yarattığı rekreasyonel kullanım potansiyeli ana kaynak değerleri oluştururlar. Genellikle sahanın jeolojik yapısı serpantinlerinden ve volkanik kayaçlardan oluşmuştur. Sessiz ve sakin tabiatı, güzel manzaraları, farklı arazi şekilleri, şelaleleri, yürüyüş yolları, çeşitli cins ve türde bitki ve ağaçlarla süslü, çevresiyle mükemmel bir piknik, dinlenme, sakinlik, ferahlık, fotoğraf çekme, spor yapma, kamp çadır kurma yeri Yedigöller Ulusal Parkı, Batı Karadeniz iklim kuşağındaki havzada olup, ilkbahar serin, yazlar sıcak, sonbahar kısmen ılık ve kışlar soğuktur. Yıllık yağış ortalaması 629 milimetredir. Bölgedeki göller, yer hareketleri sonucu kayan kitlelerin vadilerin önlerini kapaması sonucu suların ard arda birikmesi ile oluşmuş heyelan gölleridir. Bunlardan bazıları dip kaçakları ile birbirine bağlantılıdır. Türkiye'nin zengin orman örtüsü ve doğal güzelliklere sahip yerlerinden biri olan Yedigöller yöresidir. Göller, vadiyi dolduran iki heyelanın teşkil ettiği setlenmeler sonucu meydana gelmiş olup, isimleri ormancıların ince zevklerini yansıtmaktadır. Kuzeyden güneye doğru göller sıralanırken, Serin Göl, Büyük Göl, Derin Göl, Nazlı Göl, Kuru Göl, İnce Göl ve Sazlı Göl, derin romantik ormanlarda yürümek, doğanın güzelliğini yansıtan duru suları izlemek, art arda dizilmiş 7 tane göl bir masal dünyasının kapılarını aralıyor.
Yedigöller Milli Parkı adını hepsi birer tabiat harikası olarak nitelenebilecek irili ufaklı 7 adet heyelan gölünden alır. Kayan kütlelerin vadilerin önlerini kapatması sonucu oluşmuş bu göllerin etrafı farklı ağaç türleriyle kuşatılmıştır. Sessiz ve sakin tabiatı, tertemiz havası, güzel manzaraları, farklı arazi şekilleri, şelaleleri, yürüyüş yolları, doğa ile uyumlu tahta köprüleri, bir orman denizini andıran zengin bitki örtüsü ve su ürünleriyle Yedigöller, herkesin mutlaka gidip görmesi gereken saklı bir cennet. Doğanın bütün renklerinde Yedigöller yollarında da benzer manzaralar sahaya eşsiz bir değer yüklüyor. Orman ve Su İşleri Bakanlığı'na bağlı olan Yedigöller Milli Parkı, kampçılık, günübirlik piknik gibi faaliyetlerin yanı sıra bitki, böcek, mantar ve balıkları gözlemlemek, fotoğraf çekmek ve yaban hayatını yakından takip etmek için de ziyaretçilerine çok geniş imkanlar sunuyor. Özellikle göllerin yaprak denizine döndüğü sonbahar aylarında fotoğrafçıların akınına uğrayan bu yöre, bu özelliğiyle de adeta doğal bir fotoğraf stüdyosu konumundadır. Olağanüstü bir çeşitlilik sunan, yeşilden sarıya, kızıldan kahverengiye dönüşen yapraklar, ağaçların arasından sızan ışık hüzmeleri ve tüm bunların sudaki yansımaları. Böylesi bir doğanın fotoğraflarını görmek bile heyecan yaratıyor. Yedigöller'in böylesi bir güzelliğe sahip olmasının en büyük nedeni, Türkiye'nin en zengin ormanlarının bu yörede bulunmasıdır. Yedigöller Milli Parkı sahasındaki bitki türleri, eğreltiler, otsu bitkiler, çalılar ve ağaçlar olmak üzere 4 kategoride tanımlanabilir. Yarı çalı, çalı veya küçük ağaç, çalı veya ağaççıklar çalı olarak, küçük ağaç, küçük ağaç veya çalılar da ağaçlar sınıfındadır. Orman gülü, papaz külahı, sandal, üvez, alıç gibi ağaççıklar, çalı formundaki bitkilerden ahududu ve böğürtlen, alanın diğer zenginlikleri. Milli Park'taki yaklaşık 240 bitki türü değişik zaman ve renklerde çiçeklenerek harika peyzaj görüntüleri sunuyor ve çeşit bu kadar çok olunca Yedigöller'de benzersiz bir tabloya dönüşüyor.
Milli Park içinde bir idare ve hizmet binası ile ziyaretçi tanıtım merkezi, bir kır gazinosu, bir hidroelektrik santral, 2 misafirhane, 6 bungalov dinlenme evi, 2 bekçi kulübesi ve bir adet jandarma binası bulunmaktadır. Ayrıca çadırlar, arabalar ve piknik için de birer alan ayrılmıştır. Yedigöller Milli Parkı'nın dahil olduğu Batı Karadeniz yöresi, Göknar, Kayın, Çam mıntıkası ile Karaçam, Sarıçam ve yazın yeşil meşelerin oluşturduğu mıntıka özelliklerini göstermektedir. Göknar, Kayın, Çam mıntıkası dağların denize bakan yüzlerinde nem ormanları ve yaklaşık 1000 metre yükseklikten itibaren kışa dayanıklı nem ormanları hakimdir. Kayın yalnız kenar dağların denize bakan dış kısımlarında su bölümü çizgisi yakınlarına kadar ulaşır. Ancak iç taraflara sarkmaz. Buna karşılık Göknar Alplerdekine benzer bir durum göstererek dağların iç kesimlerine kadar girer. Karaçam, Sarıçam yazın yeşil meşe mıntıkası, Kuzey Anadolu orman kuşağının iç tarafa doğru olan biraz daha kurak ve karasal iklime sahip kısmını kapsar. Çamlar, meşeler ve ardışlardan oluşan bu orman tipinde kapalılığın gevşemeye başladığı, boyların kısaldığı, humus tabakasının inceldiği veya tamamen ortadan kalktığı ve nihayet ormanda kendiliğinden yenilenmenin güçleştiği görülür. Karadeniz ardı mıntıkaları diye adlandırılan bu mıntıka, Karadeniz kenar dağlarının güneye bakan kısımlarını içine alır. Ayrıca bu mıntıka genel rölyef ve iklim karakteristiği açısından da uygunluk gösterir. Yedigöller yöresi kuş türleri açısından da çok zengindir. Bu kuş türlerinden bazıları gri balıkçıl, şahin, kaya kartalı, kızılgerdan, bülbül, alaca baykuş, kukumav, ispinoz, karatavuk, alakarga, ağaç kakan türleri, sıvacı, tırmaşık kuşu, çulluk, ötleyen ve sülündür. Alandaki derelerde doğal olarak yaşayan benekli alabalığın biyolojik çeşitliliğe önemli katkıları bulunmaktadır.